Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Dinleme eğitimi ders anlatım videolarının dördüncüsü ile karşınızdayım. Arkadaşlar direkt derse geçmek istiyorum. Dinleme eğitimi dersimizde nereye, hangi başlığa kadar gelmiştik? İlk 3 videoda dinleme çeşitleri ve türleri başlığımıza kadar ilerlemiştik beraber. Dinleme eğitimini eğer ders planladığım gibi ilerler ise bu videoda bitirmek istiyorum arkadaşlar. Hemen konumuza geçelim. Dinleme çeşitleri ve türleri bizim daha önceki senelerde soru getiren bir başlığımızdı arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımız dinleme çeşitleri ve türleri başlığı ile Türkçe ders öğretim programında yer alan stratejiler, yöntemler, teknikler başlığındaki bazı alt başlıkları karıştırıyor. Bu iki başlığı karıştırmamanızı öneriyorum. Farklı başlıklar altında yer alıyor. Biri programda, biri genel akademide değerli hocalarımızın yazmış olduğu makalelerde, kitaplarda vesaire aldığımız türlerdir. Şimdi ilk olarak arkadaşlar haz alarak dinleme, yani diğer ismiyle estetik dinlemeye gelin beraber bakalım. Duygu ve heyecan uyandırmayı amaçlar. Bilgi yoğunluğu yoktur. Tahminde bulunma, zihinde resim çizme, ilgi kurma, dil oyunları, özetleme kullanılabilecek stratejilerdir. Bak buradan şöyle sorular sorabiliyorlar arkadaşlar. Ama artık ÖSYM'nin böyle soru soracağını zannetmiyorum ben, ama yine de eminim ki soru bankası vesaire tüketirken, çözerken karşınıza gelecektir. Haz alarak dinleme ya da diğer ismiyle estetik dinlemede kullanılan stratejilerden birisi değildir diyor. Seçeneklere tahminde bulunma, zihinde resim çizme, ilgi kurma, dil oyunları, özetleme. Bunlardan arkadaşım 4 tanesini veriyor. Bir tane burada yazmayan bir strateji koyuyor. İşte cevap o oluyor yani. Ama ÖSYM artık böyle bir ezber soru soracağını ben düşünmüyorum ama yine de bilmenizde fayda var. Tahminde bulunma, zihinde resim çizme, ilgi kurma, dil oyunları, özetleme kullanan stratejilerden bazıları değil, kullanan stratejilermiş arkadaşlar. Estetik kaygı ön plandadır. Duygusallık ağır basar. Şiir, drama, hikaye, müzik, resim ve benzeri alanlarda kullanılan bir dinleme çeşidi türüymüş. Haz alarak dinleme, estetik dinleme, duygu, heyecan, duygusallık, bilgi yoğunluğu yok. Şiir, drama, hikaye, müzik, resim gibi alanlarda kullanılıyor. Yaklaşık 11 tane başlığımız var. Hepsine bakacağız beraber. Evet arkadaşım, ikinci dinleme çeşidimiz, türümüz iletişimsel dinleme.
Arkadaşlar iletişimsel dinlemede iki tane tekniğimiz var. Birincisi öz değerlendirme, ikincisi ise çevresiyle empati kurabilmesidir. İletişimsel dinlemenin gerçekleşmesi için diyor hocalar, bu dinlemeyi gerçekleştiren kişi öncelikle öz değerlendirme yapabilmeli, daha sonra da empati kurmayı bilebilsin ki iletişimsel dinleme ortamda gerçekleşsin diyor. Amaç duygu ve düşünce paylaşımıdır. Duygu ve düşünce paylaşımıdır. Karşı taraf ile yapılan en basit dinleme türümüzdür arkadaşlar. Bunun içine telefon konuşmaları, sohbetler, günlük konuşmalar gibi gibi basit dinlemeler yapılan iletişim, karşılıklı yapılan basit iletişimler iletişimsel dinlemeye girermiş. Bak burada da az önce stratejileri sorardı soru bankası demiştim. Burada da iletişimsel dinlemede kullanılan iki teknikten birisidir veya hangisi iki tekniktir diye ezber sorusu da gelebilir. O yüzden öz değerlendirme ve empatinin iletişimsel dinlemede kullanılan iki tekniğimiz olduğunu unutmayalım. <clears throat> Üçüncü başlığımız ayırt edici dinleme. Jest ve mimikler kullanılır. Sesler ve görselleri birbirinden ayırt etmek için yapılır arkadaşlar. Çocuklara ses bilinci kazandırılır bu dinleme türüyle. Konuşmacının vurgu ve tonlamalarından hangi duygu durumunda olduğu anlaşılır. Ayırt edici dinleme türü deyince aklımıza jest mimik gelecek. Arkadaşlar vurgu ve tonlama gelecek. Ritim, ezgi gelecek. Muhakkak bu dinleme türü sorulursa bunlardan bahsedebilir ama zor sormak isterse çocuklara ses bilinci kazandıran dinleme türü, çeşidi vesaire diye paragrafa giriş yapar. Vurgu, tonlama, jest, mimik verilmezse ve ayırt edici dinleme yoklanırsa zor bir soru olur. O yüzden bu çocuklara ses bilinci kazandıran dinleme çeşidi türü olduğunu unutma arkadaşım. Dördüncü dinleme türümüz, çeşidimiz etkili dinleme. Bir mesajı eleştirel yargıda bulunmadan dinlemektir. Eleştirel yargıda bulunmadan dinlemektir. Bilgiler arası bağlantılar ortaya çıkarılır. Sebep sonuç ilişkileri, ana fikir ve yardımcı düşünceler gibi bu bağlantılar ortaya çıkarılır. Bu ana fikir, yardımcı düşünce, sebep sonuç ilişkileri neymiş? Bilgiler arasında bağlantılarmış. Bunlar ortaya çıkarılmış. Etkili dinleme sorulacaksa ana fikir, yardımcı düşünce, sebep sonuç ilişkileri bunlardan bahseder. Unutma arkadaşım. Amaçlı dinleme bir sonraki başlığımız. Bilgiyi kaynağından almak için yapılan dinlememizdir.
Yüz yüze görüşme esasına dayanır. Bilginin kalıcı olması amacıyla dinleyici notlar tutar. Eleştirel düşünme becerisini aktif hale getirir. İşte bunu sorduğunda da bilgiyi kaynağından almaktan, işte yüz yüze yapılan görüşmelere dayandığından, notlar tuttuğundan bahseder sorudan. Altıncı başlığımız stratejik dinleme. Dinleyici dinlediklerinin nereye varacağını tahmin etmeye çalışır. İpuçlarından hareketle sürekli tahminlerini ne yapar? Yeniler. Problem durumunu çözmeye ve çözüm önerileri geliştirmeye gayret eder. Büyük resmi görme de diyebiliriz. Arkadaşım ne yapıyormuş? Stratejik dinleyeceksin. Yani sen şu an beni dinliyorsun diyelim. Ders videolarımı işte dinlemeye başladın dinleme eğitiminde. İlk iki videoda işte ben çünkü videolarımda hangi konu başlıklarından bahsedeceğimi yazıyorum başında arkadaşlar. O yüzden sen ilk iki videoda eksik olmadığını biliyorsun diyelim. Nerede eksik olduğunu tespit ettin? Çözdüğün sorularda yanlışların nerede çok geldiğini tespit ettin. Diyelim ki dinleme çeşitleri ve türlerinde çok olduğunu fark ettin. Açtın benim ders videolarımdan sadece dinleme çeşit ve türlerinin olduğu kısmı dinliyorsun, geçiyorsun. Sen ne yapmış oldun şimdi? Stratejik dinleme yapmış oldun. Çünkü dinleyicinin dinlediklerinin beni dinlerken anlatacaklarımın nereye varacağını tahmin edebiliyorsun. İpuçlarımdan hareketle sürekli tahminlerini yeniliyorsun ve en sonunda da büyük resmi görebiliyorsun. Ha, Taha Hoca bunu işte burayı iyi anlatmıştır. Ben eksiklerimi giderebilirim diyebiliyorsun. Böyle diyebiliyorsan, bu dinlemeyi gerçekleştiriyorsan hangi dinleme çeşidini yapıyormuşsun? Stratejik dinleme. Geldim 7. dinleme türümüze, yorumlayıcı dinleme. Arkadaşlar burayı sorarsa kesin bu cümleyi verir. Çıkarım yapan, neden sonuç ilişkisi kurarak analizlerde bulunan dinleme türüdür. Çıkarım yapma, neden sonuç ilişkisi kurma. Transfer edici dinleyici, pardon, transfer edici dinleme 8. başlığımız. Çağdaş eğitim anlayışının bir gereği olarak öğrenilen bilgilerin yeni durumlara aktarıldığı dinleme türüdür. Yani adından da belli olacağı gibi arkadaşlar, öğrendiğin bir bilgiyi sen yeni durumlara aktar. Yani öğrendiğin gibi sadece bilgide kalmasın. Bunu yeni durumlara, problemlere aktarabildiğin dinleme türü transfer edici dinleme türüdür. Geldim 9. dinleme türümüze ayrıştırıcı dinleme. Dinleyenin sadece kendisini ilgilendiren durumlara odaklanmasıdır. Sadece kendisini ilgilendiren durumlara odaklanıyor. Karnı aç olan kişinin mesela yalnızca yemek reklamlarını dinlemesi veya yolda şöyle anlatayım arkadaşlar. İstanbul'da görev yapıyorsunuz diyelim. Saat 8'de işten çıktınız, eve varmanız 11'i bulacak. Kurt gibi acıktınız, öğlenden beri bir şey yemediniz. Yolda giderken sürekli reklam panoları görüyorsunuz ama o reklam panoları içinde sadece diyelim yemekle ilgili şeyleri görüyorsun. Veyahut da bunu dinlemeye hemen örneğimizi o şey yapalım, entegre edelim, uyarlayalım. Radyo çalıyor, radyoda reklam girdi. İşte mobilya reklamı var, bilmem ne reklamı var, oyun konsol reklamları var vesaire vesaire. Ama sen sadece hangi reklamlara odaklanıyorsun, hangi reklamın gelmesini bekliyorsun? Yemek ile ilgili reklamın gelmesini bekliyorsun. İşte şurada şu restoran açıldı, şöyle indirimleri var vesaire vesaire. Sen sadece bunları bekliyorsan, kendini ilgilendiren durumlara odaklanıyorsan nasıl bir dinleme çeşidini gerçekleştiriyormuşsun? Ayrıştırıcı dinleme. Annenin kalabalık ortamda yalnızca kendi çocuğunun ağlamasını duyması da buna bir örnektir. Algıda seçicilik anlamına, algıda seçicilik başlığımız vardı bizim eğitim bilimlerinde arkadaşlar. Buradan da bu ayrıştırıcı dinlemeyi aklınıza getirebilirsiniz. Şıklarda bu yoksa ayırt edici dinlemedir. Ana dili edinme sürecinde dile ait kodlamaların çözüldüğü bölümdür. Eğer <clears throat> arkadaşlar bize işte bu anlattığım örneği verdi diyelim. Radyo örneğini verdi. Sadece kendini ilgilendiren durumlara odaklanmasından bahsetti. Baktınız seçeneklerde ayrıştırıcı dinleme vermemiş ÖSYM. O zaman ne diyoruz? Ayırt edici dinlemeyi işaretle geç diyoruz. Peki hocam ayrıştırıcı dinlemeyi soracak, seçeneklerde verecek ÖSYM ama bu anlattığım örneklerden bahsetmeyecek. Nasıl daha da zorlaştırabilir? Burayı verebilir. Ana dili edinme sürecinde dile ait, bak çiziyorum, dile ait kodlamaların çözüldüğü bölüm ayrıştırıcı dinlemedir. Zorlaştırmak isterse buradan bir paragraf oluşturabilir. Dikkat edelim. 10. Dinleme çeşidimiz, türümüz bilgi edici dinleme. Konferans, makale, panel, forum olduğunda çok sık kullanılır. En önemli stratejisi not tutmadır. Tartışma ortamlarında kullanılır. Tartışma ortamlarında kullanılmaktan bahseder. İşte bizim konferans, makale, panel, forum, sözlü anlama türlerimizden bahseder ise bilgi için dinleme yapıyorsundur. Son olarak geldim arkadaşlar. Terapatik dinleme özel sorunların çözümünde kullanılan dinleme türüdür. Danışan ve danışman ilişkisinden doğar. Psikologlara gideriz ya genelde arkadaşlar, bizi dinlerler. İşte onlar terapatik dinleme yapıyordur. Şimdi dinleme çeşidi ve türlerimizi bitirdik. Devam ediyoruz dersimize hızlıca. Etkili ve etkileşimsiz dinleme türleri de vardır. Aktif katılım olursa etkileşimli, olmaz ise etkileşimsiz dinleme gerçekleşir. Gidip ÖSYM basit bir soru sorar arkadaşlar. Hiç beklemediğimiz bir şekilde etkili ve etkileşimsiz dinleme türünü yoklayacak olur. Aktif katılım varsa etkileşimli, yoksa etkileşimsiz deyip geçersin. Şimdi buraya ekstra bir not yazdım arkadaşlar. Bakalım. Transfer edici dinleme türüne ek olarak mesajı anlamak, amacı ve ana fikri belirlemek, bilgileri kullanmak amacıyla yapılmaktadır. Hani transfer edici dinlemeyi biz az önce 8. dinleme çeşidi türümüz olarak görmüştük. Çağdaş eğitim anlayışının bir gereği olarak öğrenilen bilgilerin yeni durumlara aktarıldığı bir dinleme türü demiştik. Ama kimi kitaplar, soru bankaları az önce anlattığım şeklinde sorarken kimileri de arkadaşlar mesajı anlamak, amacı ve ana fikri belirlemek. Bak, mesajı anlamak, amacı, ana fikri belirlemek, bilgileri kullanmak amacıyla yapılmakta olduğundan bahsediyor. Fikirleri organize etme, genellemelerde bulunma, not alma, özetleme ve daha çok örneklemelerde kullanıldığından bahsediyor. Yani daha çok bilgi verici metinlerde kullanılır diyor ve cevabımız ne oluyor? Transfer edici dinleme olabiliyor. Az önce anlattığımın dışında burayı da bilmende ne var? Fayda var diye anlatmak istediğim. Dikkat ediyorsun. Şimdi ÖSYM'nin daha önce <clears throat> yoklamadığı arkadaşlar ama akademide yer alan ve daha önce de hiç yoklamadığı bir başlıktan bahsetmek istiyorum size. Bir yöntemden bahsetmek istiyorum. İsmi arkadaşlar, bu yöntemin ismi şöyle şuraya yazıyorum. ELVES yöntemi diye geçiyor. Dinleme dersinde üniversitede akademik kitaplarda yer aldığı için hocalar bahsediyor. Soru bankalarında çok görmezsiniz ama ÖSYM akademik kitapları baz aldığı için çoğunlukla ben herhangi bir senede buradan ÖSYM'nin soru soracağını düşünüyorum. Gelin tek tek bakalım bu ELVES yöntemi neymiş arkadaşlar. ELVES yöntemi basamaklardan oluşuyor. Her bir yöntemin İngilizce ismiyle baş harfleriyle, özür dilerim, isminin baş harfleriyle kodladığımız bir yöntemin adıymış ELVES.
Bakalım birinci basamağına excite, ön bilgileri hatırlamasını sağlama, dikkat çekme ve güdüleme basamağı. Öğrencilerin ön bilgilerini ortaya çıkaracak sorular sorar. Sizce bu metin ne hakkındadır? Sorduğu sorulara örnek olabilir bu verdiğim soru. Dikkat et. Gidip nasıl sorabilir arkadaşlar? İşte size derste bir öğretmenimiz bir etkinlik yaptırıyor. Olur. Derse giriş yapacak ama öğrencilerin ön bilgilerini yoklamak istediğinden bahseder. Der ki öğretmen öğrencilerine sizce bu metin ne hakkındadır diye soru yöneltmiş ve öğrencilerinden şu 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 cevabı almıştır diye bir soru sordu. Ve sorunun kökünde dedi ki yukarıdaki etkinliği Türkçe dersinde Taha öğretmen yukarıdaki etkinliği öğrencilerine yaptırmıştır. Yukarıdaki etkinlik Elwes yöntemine göre aşağıdaki seçeneklerdeki hangi basamakta yer alır derse eminim ki birçok arkadaşım karıştırabilir. O yüzden daha sormadı, sorarsa karıştırma diye anlatmak istedim. İkinci basamağımız listen, dinlenme, dinleme basamağı arkadaşlar. Metin öğrenciye okunur. İlk olarak sorulara verdiği tahmini cevapların hikaye ile örtüşüp örtüşmediğini kontrol etmesi istenir. Nasıl? Metinde durulan yerde tahmininiz varsa söyleyin der öğretmen. Daha sonra da bu tahminin verilen cevapların hikaye ile örtüşüp örtüşmediği kontrol edilir. Üçüncü basamağımız visualize. <laughs> Yabancı telaffuzunu yanlış yapmışımdır muhtemelen. Yabancı dilim olmadığı için. Ama ÖSYM sorarsa bu isimleriyle değil de bu parantez içinde yazdığımız Türkçe isimleriyle sorar diye düşünüyorum. Canlandırma ve görüntüleme basamağımız zihinsel canlandırma yöntemi çocukların anlam çıkarmalarına yardımcı olan yöntemdir. Zihinde resim çizdirme, hayal ettirme. Yani arkadaşlar metin okurken okunuyor diyelim sınıfta. Öğrencilere sen zihninde canlandırma yaparak bu metnin okunurken bir anlam çıkarmalarını istediğin zaman Elwes yönteminin 3. basamağını uyguluyorsun demektir. Geldim arkadaşım. Bir sonraki basamağımız olan Excitant geliştirme, detaylandırma. Neymiş bakalım. Bu aşamamızda öğrencilerin zihinlerindeki bilgiler ile metinde geçen öğrencilerin zihinlerindeki bilgiler ile metinde geçen yeni bilgiler arasında bir köprü oluşturması amaçlanırmış. Köprü oluşturması amaçlanırmış. Yani nasıl? Bu öykü size neyi hatırlattı arkadaşım?
Öğrenciye o öykünün veya o metnin hatırladığı ile eski zihnindeki yer alan bilgiler ile yeni bilgiler arasında köprü kuruyorsun. Neyi hatırlattığını soruyorsun. Yani geliştiriyorsun ve detaylandırıyorsun. Hangi basamakmış? Dördüncü excitant basamağında bu etkinliği yaptırabilirsin. Geldim beşinci ve son basamağıma. Savar, Türkçe ismiyle özümseme, diğer ismiyle özümseme, belleğe yerleştirme anlamına gelir. Metinde geçen bir hayvanın yerinde olmak ister miydin? Neden gibi sorularla öğrencinin okuma dinleme sürecinde kazandığı anlamı yapılandırması amaçlanır. Son basamak ya arkadaşım. Sen bunu işte ön bilgilerini ortaya çıkardın, listen basamağında dinledin. <clears throat> Ondan sonra zihninde resim çizdirdin, anlamlandırdın. Sonra dördüncü basamakta geliştirdin, detaylandırdın. Ne yapacaksın? Bir sonuca bağlayacaksın. Kazandırdığın anlamı yapılandıracaksın. Yani öğrencinin o metni, o öyküyü ne okuyorsanız artık belleğine yerleştireceksin. Hangi soruyla yapabilirmiş öğretmen bunu? Metinde geçen bir hayvanın yerinde olmak ister miydin? Neden dersen öğrenci kendinden de bir şeyler katarak anlatacağı için belleğe yerleştirmeyi tamamlayacak. Bu basamakta savar, diğer ismiyle özümseme basamağıdır. Arkadaşlar dördüncü dersimiz bu kadar. Ders videosunu fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki dersimizde dinleme eğitiminin son videosunu çekmeyi planlıyorum. Aslında videonun başında, bu dersin başında bunun da son ders olacağını söylemiştim ama biraz detaylı anlattığım için 20 dakikayı buldu. Videoyu burada bölüyorum. Bir sonraki dersimde Türkçe öğretim programında yer alan yöntem teknikler, diğer ismiyle dinleme stratejileri başlığına başlayıp bunu anlattıktan sonra <clears throat> bizim dinleme eğitiminde bulunan bu senede karşımıza gelecek olan kazanımları anlatacağım. Bir diğer videoyu da ikisini anlatıp dinleme derslerini bitireceğiz beraber. Hocam alan eğitimi dersinde niye anlatmıyorsun kazanımları diyen arkadaşlarım olacaktır. Ben çalışırken de sınava çalıştım. Aşamada da böyle çalıştım. Şimdi anlattığım arkadaşlarım olsun, anlattığım bu dersleri, dört temel beceri derslerini anlattığım yerlerde de hep böyle anlatıyorum arkadaşlar. Yani yüz yüze ders anlatırken de öğrenci, öğretmen arkadaşlarıma bu şekilde anlatıyorum. Çünkü dinleme eğitimini bir bütün olarak görmesini istiyorum. Ondan ötürü kazanımları da adımız gibi bilmemiz gerektiği için öğrenci dört temel beceri tekrarını yaparken, dinleme eğitiminin tekrarını yaparken kesinlikle kazanım tekrarını da yapsın, kafasında bütünleştirsin, hiç es geçemesin diye Ben birleştirip anlatıyorum. Bundan sonra konuşma eğitimine geçeceğiz. Onu anlatacağız. O ders bittikten sonra da ne yapacağız? Yine kazanımları o dersten hemen sonra vereceğiz. Alan eğitim dersimizde tekrardan üstünden geçeriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.